Selamünaleyküm. Bir kısım insanlar kalbinden der, nasıl miraca inanacağım? Biz de deriz ki, madem şu varlık alemi ve kainat ve mevcudat var ve içinde efal, fiiller ve icat, yoktan var etme var. Hem madem muntazam bir fiil failsiz olmaz. Düzenli bir iş kendi kendine olmaz. Manidar, güzel anlamlar barındıran bir kitap, katipsiz, yazanı olmadan olmaz. Sanatlı bir nakış, nakkaşsız, incelikle süsleyensiz olmaz. Elbette şu kainatı dolduran ef'al-i hakimanenin, hikmetlice işlerin bir faili, yapanı ve yeryüzünün mevsim be mevsim, mevsimden mevsime tazelenen hayret feza, hayret veren nukuşlarının, işlemelerinin, manidar mektubatının, bu zengin manalı mektuplarının bir katibi, yazanı, bir nakkaşı, nakşedeni vardır. Hem madem bir işte iki hakimin hükmedenin bulunması o işin intizamını bozuyor. Hem madem sinek kanadından ta semavat kandiline aya kadar mükemmel bir intizam var. Öyleyse o hakim birdir. Bir olmazsa, çünkü her şeyde sanat ve hikmet, gözetilen faydalar o derece aciptir, şaşırtıcıdır ki o şeyin sani, sanatkarı, her şeye muktedir, kudreti, kuvveti yeten bir zat olacak. Her bir işi bilecek bir derecede kadir mutlak, sonsuz kudret sahibi olmak lazım gelir. Öyleyse bir olmazsa mevcudat, varlıklar adedince ilahların bulunması lazım gelir. O ilahlar hem birbirine zıt hem birbirine misil, benzer olacaklar. Ve o halde şu acip intizam, hayrette bırakan düzen bozulmamak yüz bin defa muhaldir. İntizamın devamı mümkün değildir. Hem madem şu mevcudatın tabakatı, sınıfları, toplulukları bir ordudan bin defa daha manidar bir emir ile hareket ettiği bilbedahe açıklıkla görünüyor. Yıldızların, güneşlerin ve kamerin, ayın muntazam hareketinden tut, ta badem çiçeklerine kadar. Her bir taife, topluluk o kadar muntazam, o kadar mükemmel bir surette Kadir Ezeli'nin, ezeli kudret sahibi Allah'ın o taifeye, o topluluğa verdiği nişanları, işaretleri, formaları, güzel libasları, elbiseleri, tayin ettiği harekatı, onlar için belirlediği hareketleri bin defa ordudan daha muntazam bir tarzda izhar ediyor, gösteriyor.
Öyleyse şu kainatın mevcudatı, varlık alemi onun emrine bakar, imtisal eder, emirlerini yerine getirir. Perde-i gayb, görünmezlik perdesi arkasında her şey hükmü altında olan bir hakim mutlak vardır. Hem madem o hakim bütün yaptığı icraat-ı hakimane şehadetiyle, hikmetli işlerinin şahitliğiyle, hem gösterdiği asar-ı haşmetle, eserlerindeki haşmetiyle bir Sultan-ı Zülcelal'dir. Hem gösterdiği ihsanat ile, lütuflarıyla gayet rahim bir Rab'dir. Hem izhar ettiği, ortaya koyduğu güzel sanatlarıyla sanatperver, sanatsever ve sanatını çok sever bir sanidir. Hem gösterdiği tezyinat, süslemeler ve merak haber, merak verici sanatlarıyla zişuurun, şuur sahiplerinin nazar-ı istihsanını asarına celbetmek, bakışlarındaki beğeniyi eserlerine çekmek isteyen bir halik hakimdir, hikmetli yaratıcıdır. Hem hilkat-ı alemde, alemin yaratılışında gösterdiği muhayyir ukul tezyinatın, akılları hayrette bırakan zinetlerin, güzel hallerin ne demek olduğunu ve bu mahlukat, bu yaratılanlar nereden gelip nereye gideceğini, rububiyetinin hikmetiyle zişura, şuurlu mahlukatına bildirmek istediği anlaşılıyor. Elbette bu sani hakim ve sani alim hikmetiyle hükmeden ve ilmi her şeyi kuşatan zat, rububiyetini her şeyin idare, terbiye ve tedbirini gören zat olduğunu göstermek ister. Hem madem bu kadar gösterdiği asar lütuf ve merhamet, lütuf ve merhamet eserleriyle, garayib sanat, ilginç sanatlar ile zişura, şuurlu mahlukatına kendini tanıttırmak ve sevdirmek ister. Elbette zişurlardan arzularını ve onlardaki marziyatı ne olduğunu, nelerden razı olduğunu bir mübelli, tebliğ edici, ilan edici vasıtasıyla bildirecektir. Öyleyse zişurlardan birisini tayin edip belirleyerek onun ile o rububiyetini ilan edecektir. Ve sevdiği sanatlarını teşhir için, sanatını ve manalarını göstermek için bir dellalı, ilancıyı kurbu huzuruna müşerref edip, manevi yakınlığıyla şereflendirip, teşhire vasıta göstermeye vesile edecektir. O ulvi makasıdını, yüksek gayelerini sair zişuurlara, şuur sahiplerine bildirmekle kemalatını izhar etmek, göstermek için birisini muallim, öğretici tayin edecektir. Şu kainatta koyduğu, derc ettiği tılsımı, sırrı ve şu mevcudatta, varlık aleminde gizlediği muammay rububiyeti bir derece perdeli de olsa her şeyin gerçek sahibi bir Rab kendisi olduğu hakikati manasız kalmamak için herhalde bir rehber tayin edecektir.
Ve gösterdiği ve bakışların beğenisine, enzarın temaşasına neşrettiği, ilan ettiği sanat güzellikleri, mehasin sanat, faydasız ve abes, manasız kalmamak için onlardaki makasıdı, zatının takip ettiği gayelerini ders verecek bir rehber tayin edecektir. Hem marziyatı, arzuları, zişurlara tebliğ etmek için nelerden razı olacağını bildirmek için birisini bütün zişurların fevkinde, şuurlu tüm muhatapların da üstünde bir makama çıkaracak ve marziyatı, razı olan şeyleri ona bildirecek, onlara gönderecektir. Madem hakikat ve hikmet böyle gerektiriyor, iktiza ediyor ve şu vezaife, vazifeye en elyak, en layık Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Çünkü bil fiil, fiiliyatıyla ve haliyle en mükemmel bir surette o vazifeyi yapmıştır. Teşkil ettiği alem İslam ve gösterdiği nur İslamiyet bir şahid-i adil ve sadıktır. Buna hakkaniyetli ve doğru bir şahit hükmündedir. Öyleyse o zat doğrudan doğruya bütün kainatın fevkine çıkıp, üstüne çıkıp, bütün mevcudattan geçip, varlık alemini geride bırakıp bir makama girmek lazımdır ki, bütün mahlukatın halıkı, mevcudatın yaradanı ve umumi ve herkesi ve her şeyi alakadar eden ulvi, yüksek, kutsi, kapsamlı, külli bir sohbet etsin. İşte Miraç dahi bu hakikati ifade ediyor. Elhasıl madem şu azim koca kainatı mezkür, bahsi geçen maksatlar gibi çok azim makasıt, yüce maksatlar, çok büyük gayeler için şu surette teşkil, tertip ve tezyin etmiştir. Rabbimiz kainatı meydana getirmiş, düzenlemiş, bezemiş, zinetlemiş. Hem madem şu mevcudat içinde şu umumi rububiyeti, bütün dekaik incelikleriyle şu azim saltanat uluhiyeti, kutsi ilahi saltanatı, bütün hakaiki hakikatlarıyla görecek insan nevi, insanoğlu vardır. Elbette o hakim-i mutlak, o insan ile konuşacaktır. Makasıdını, maksatlarını bildirecektir. Madem her insan cüziyetten ve süfliyetten tecerrüt edip, sınırlı ve süfli hallerden sıyrılıp en yüksek bir makamı külliyeye, varlık aleminin kendi ve Rabbi ile alakasını anlama ve anlamlandırma makamına çıkamıyor.
O hakimin külli kapsamlı hitabına bizzat muhatap olamıyor. Elbette o insanlar içinde bazı efrad-ı mahsusa, mahsus fertler, özel kişiler o vazife ile muvazzaf, vazifeli olacaklar. Ta iki cihetle münasebeti, iki yönüyle alakası bulunsun. Hem insan olmalı, ta insanlara muallem öğreten olsun. Hem ruhen gayet ulvi, yüksekliği olmalı ki ta doğrudan doğruya hitaba mazhar olsun. Allah'ın doğrudan doğruya sözüne, kelamına muhatabiyeti olabilsin. Şimdi madem şu insanlar içinde şu kainat saniyinin makasıdını, kainatın sanatkarını, maksatlarını en mükemmel bir surette bildiren ve kainat tılsımını keşfeden, kainatta herkesin kendiliğinden çözemediği sırları, gerçekleri bilen ve bulan ve hilkatin muammasını, yaratılışın derin ve ince yönünü açan ve rububiyetin mehasin-i saltanatına, Rabbimizin saltanatının güzelliklerine en mükemmel tarzda dellallık, ilancılık eden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Elbette bütün efrad-ı insaniye içinde, insanlığın bütün fertleri içinde öyle bir manevi seyri sülûku, o makama münasip manevi ilerleyişinde yükselişi olacaktır ki, cismani alemde, maddi alemde seyri seyahat yolculuk suretinde bir miracı olacaktır. yetmiş bin perde tabir olunan berzah-ı esma, Allah'ın isimlerini gösteren varlıkları ve tecelli sıfat, yine Allah'ın sıfatlarının cilvelerini ve ef'al ve tabakat-ı mevcudatın, varlıkların hal ve vaziyetlerinin arkasına kadar mertebeleri geçip, aşıp kat meratip edecektir. İşte Miraç budur. Kalın sağlıcakla.